Pürçüklü T V'lilerim. Sirkeci oldum çıktım. Dene dene bir hal oldum. Hepinize merhaba. İyisinizdir umarım. Ben çok iyiyim. Denemelere devam. Ve başardığımı da başaramadığımı da sizinle paylaşıyorum ki siz de aynı hataları yapmayın. Bu kavun sirkesi. Olmayan kavun sirkesi bir, ön, bir ay önce kurdum. Çok çabuk kef yaptı. Çünkü kavunlar çok sağlıklı değildi. Yani azıcık çürüklü çarıklıdı. Ama ben atmaya kıyamadım. İlla ki deneyeceğim dedim. dokuz yedide kurmuşum. Şimdi on dördü, tam bir ay kırk gün önce falan kurulmuş. Ama hiç olur yoktu. Çünkü her gün karıştırmama rağmen, her gün bir ton kef almama rağmen üstünden bu küflendi ve çok fena bozuldu. Çok fena kokuyor şu anda. Ve ben bunu sizinle paylaşmak istedim. En büyük hatam sağlıklı kavunları koymamam oldu. Yani hafif çürümeye başlayan. Yoksa şöyle sapasağlam bir kavundan yapsaydım hiçbir sorun olmayacağına inandım. Ve bıkmadan, usanmadan her şeyi deneyin. Çünkü kendi deneyimi gibi insanın yok. Ben şimdi bir sürü burada denedim ama bu bilgiler bana faydalı. Tabii ki bunları sizinle paylaştığım için sizin için de faydalı. Ama gerçekten her zaman deneyerek yapılan işlemler, bu ne de olursa olsun, yemek olsun, bağ bahçe olsun, en güzel sonuç veriyor. Kameranın önünde tekrar bu sirkenin kurumasını göstermeyeceğim. Zaten olay hep aynı. Bakın nasıl gaz yapmış. Ay çok güzel kokuyor. Hatta bir günde sirkeleşmeye başlamış bile. Bunun kef yapmayacağından eminim. Bunun niye kef yaptığını da biliyorum. Bu çok sağlıklı bir kavun değildi. Hafif bozulmaya başlamıştı. Bunun gibi değil. Ve havalar azıcık sıcak gidiyor. Daha serin bir yere koymam lazımdı. Ben azıcık bu oda sıcaklığına koydum. Ama şimdi biliyorsunuz baya baya sıcak. O hataları yapmayacağım. Rengi tunuk, bulanık, hiç güzel olmayan bir kokusu var. Şöyle içinden göstereceğim. Üstündeki küfe bakın. Bunu hemen döküp atacağım. Kesinlikle çöp ve bu insanı zehirler. Tekrar şu kavanozda gördüğünüz güzel kavunları sirkeye çevireceğim. Takip edeceğim ve sonuçları gene size çekerim. Hep beraber her bildiğimi, her denediğimi paylaşırım. Bunları kamerada çok zaman almasın diye kesip doğrayıp koydum. Şimdi azıcık tükenmezin anasından koyarak tekrar sirkemi kurmuş olacağım.
Bu kavunu ben bir gün önce doğradım. Buzdolabına koydum. Çünkü dün video çekme ihtimalim ve imkanım yoktu. Hazırladım. Şimdi buraya alacağım kavanozun içine. Şöyle yavaşçacık sağa sola dökülmeden güzelce. Öyle bir yerleştirmişim ki. Tam bir kavun var burada. Bir kavundan yapıyorum. Şöyle burkanın, yani kavanozun, Bulgaristanca burkan yarısına kadarı doldu. Kavanozu durulamak istiyorum. Çünkü dediğim gibi o suyunu bırakmış içine, çok güzel bir günde de olsa bile hemen sirkeleşme başlamış. Tam bir katı su dolduracağız. Eşit şekilde olacak kadar. Ana tükenmezin anasını kullanacağım. Aynı muz sirkesinde kullandığım gibi. Çok güzel çünkü. Acayip bir ana yapmıştı. Bir önceki videoya bir bakın. Şöyle göstereyim. Bakın ne kadarı. Kocaman bir ana. Sayra özellikle kızım bunu koymamı istedi. Kat kat. Ben bunu koydum. İçine başka bir şey koymayacağım. Çünkü artık ben kesinlikle karar verdim. Durun, şurada bir meyvecik parçası var. Kesinlikle acele etmeyeceğim sirke yapmakta. Yani nohut, bulgur, ekmek, şeker, bal hiçbir şey koymayacağım. Sadece ana. Gerçek sirke öyle olduğunu kendim keşfettim ve gördüm. Ve size de öyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü herkesin mutlaka sirkesi vardır azıcık evde kullanacak kadarı. Yani bu bayağı bir zamanda oluşuyor. Normalde dört ile sekiz haftada oluşması gereken, yani süzme zamanı gelmesi gereken sirkeyi havalar sıcaksa azıcık bir hafta falan daha geç, yani sekiz dokuz haftalık süzebilirsiniz. Ben muz sirkemi sekiz haftalıkken süzdüm bugün. Bunu da takip edeceğiz ve bakacağız. Etiketini koyalım ki unutmayalım. Şöyle bugünkü tarihi yazdım. on beş Ağustos. Ah, yamuk yapıştı. Ve kavun yazdım. Sadece anadan olduğunu da yazdım. Onu da şuraya yapıştıralım.
Bu şekilde. Anamız kocaman içinde pembiş pembiş duruyor. Daha fazla su eklemeyeceğim. Şöyle dört parmak kalsın. Altına da bu gibi bir tas koyun mutlaka. Çünkü muz sirkesi öyle bir dellenmişti ki anlatamam size. Taştı durdu, taştı durdu üç gün boyunca. Neredeyse dedim sirke kalmayacak kavanozun içinde. Ama sonra duruldu. Fermente olmaya başlayınca güzel güzel sakinledi. Ve karıştırdıkça içinde havası çıktı ve taşması durdu. Lastiğimizi takıyoruz. Buradan hava alıyor ama hiçbir şekilde sinek girmeyecek içine. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Yoksa bakın şöyle kurtçuklar oluşuyor. Görüyor musunuz duvarda? Bunun böyle kurtçukların oluşmasını engellemek için hiçbir şekilde sinek girmemesi lazım içine. Kurtçuklar zarar mı? Süzünce zarar değil ama olmazsa da iyi olur. Son bir ayrıntı söylemek istiyorum unutmadan. Sirke ananız yoksa, şurada gördüğünüzden söz ediyorum. Mutlaka bir yerden organik sirke bulun. Bir çay bardağı şöyle bir kavanoza. Ama analarınızı, yani sirke analarınızı saklamayı da öğrenin. Aynen bu şekilde bakın hepsini içine olan sirkeden koyup kavanozlara isimlerini yazarak saklıyorum. Siz de bir önceki sirkenizden sirke analarınızı saklayın lütfen. Kavun sirkesi de hazır ve iki kelimeyle size özelliklerini söylemek istiyorum. İçinde sadece kavun ve ana var ve hazır su, yani çeşme suyu değil. Kavunun çürük olmamasına dikkat edin mutlaka. Kavunun tohumlarını alırken suyunu atmamaya gayret ettim. İçine döktüm. Sadece tohumlarını aldım. O içindeki posasını falan birlikte koydum. En önemlisi sirkede içine mikrop sokmamak. Yoksa başlıyor kef olmaya ve kurtaramıyoruz sirkeyi. Bu ne demek? Her şeyin steril olması lazım. Kullandığınız kaşık, kavanoz, bez, her şey tertemiz olması lazım. Yoksa kef oluşmaya başlayınca günlerce kef alıyorsunuz. Almayı geçtim. Kurtarmanız hiç mümkün değil. İki sirkede aynı olayı yaşadım. Hiçbir şekilde kurtaramadım. Ne üzüm sirkesini ne bu kavun sirkesini.
O yüzden canlarım, lütfen hijyene çok dikkat edin. Ve yazın çok sıcaksa mutlaka azıcık daha serin yerde oluşsun sirke. Kışın da yirmi yirmi beş derece oda sıcaklığında. Ama kavun kışın güzel olmayacağına göre yazın yapılıyor. Bunu hafif serin bir yerde oluşmaya bırakırsanız ve her gün mutlaka karıştıracaksınız. Bu en önemli etken bir kavunda. Eskiden nenelerimiz karıştırıp bir kere bırakıyorlarmış, unutuyorlarmış bir kenara diye düşünmeyin. Eski ne diyorlar, çamlar tabak mı oldu, öyle bir laf var ya. Şimdi eskiye hiçbir şey uymuyor. Her şey suni, her şey kimyasal karışımı. Biz gene kurallara uyalım ki emeğimiz çöp olmasın. Bugünlük benden bu kadarım. Siz de kavun sirkesi yapmak istiyorsanız, böyle değişik meraklarınız varsa benim gibi. Çünkü birçok insan sadece üzümle elma sirkesi yapıyor. Ama ben her şeyi deniyorum. Muz sirkesinin tadına doyamıyorum. O kadar güzel. Yani düşünün, çok beğendim. Şimdi kavunu da denemiş olacağım ve sizinle gelişmeleri paylaşacağım. Hoşça kalın, benimle kalın. Beğenilerinizi ve aboneliklerinizi bekliyorum. Tabii ki yorumlarda videonun altına bol olsun. Sormak istedikleriniz varsa da gene yorum olarak videonun altına sorun lütfen. Bir sonraki sirke veya diğer güzel videolarla buluşmak üzere diyelim. Hoşça kalın, benimle kalın. Sizleri çok seviyorum. Daha fazla su eklemeyeceğim. Şöyle dört parmak kalsın. Altına da bu gibi bir tas koyun mutlaka. Çünkü muz gübrem öyle bir dem-, delilenip del... Kavun gübremin... Ay ne gübresi ya Allah aşkına. İkide bir de gübre diyorum. Son bir ayrıntıyı unutmadan söylemek istiyorum. Ananız yoksa yani şöyle mutlaka dur dur.